Bizler, ben mesela 28 pazar yaptım. Pazar yaptığım bittiği gün faaliyete geçeceği zaman noter kurasını çekiyorum. Çektiğim kuranın bir listesini belediyeye gönderiyorum. Ondan sonra pazara çıkıyor insanlar, faaliyet gösteriyor. Bunların hiçbiri yokken 7 sene sonra kalkıyor ne hikmetse encümen kime tahsis edilmediği yerleri biliyor, bilmediği kişilerin pazarda zabıtanın tuttuğu, pazara çıkmıyor diye tuttuğu kişilerin yerleri iptal ediyor. Ve burada 150 kişiye yakın kişi mağdur oluyor. Bu mağduriyetle birlikte tabii dolayısıyla bu yerleri odaya süresi dolmasına rağmen diyorlar ki senin süren 2017'ye kadar uzadı. Çünkü biz öyle karar verdik. Fiili sen açılışın 2011. Sen buraya bir daha üye kaydedebilirsin diye 10'ar bin lira, 12'şer bin lira para karşılığında bağış adı altında ki bizlerde o şekilde bir bağış alma şansımız yok ve senetler halinde tekrar bu yerler birilerine tahsis ediliyor. Şimdi burada bir hukuksuzluk, bir kanunsuzluk ve müthiş bir şekilde gelir elde edilmiş bir olaylar var. Ve insanlar hakikaten bir mağdur dediğim gibi ki arkadaşlarım bilmiyorum ne iş yapıyorduk arkadaşlar? Arkadaşlar Fransa'dan geldi.
Mesela emekliyim ben.
Emeklisiniz.
Devlet memuru.
Devlet.